Gel gel sonsuz aşk öpüşelim mi? Gel gel <laughs> sonsuz aşk öpüşelim mi?
Day beş bunları kaybedeceğim. Ondan sonra beni ne yapacak biliyor musun? Bir şekilde, bir kötü bir şekilde öldürecek. Buraya bakman lazım, tamam mı? Buraya bak. Ee, yatağın altına gelse de korkma, hiçbir şey olmaz.
Granny şarkısı çok güzel.
Ben hep ah
ah özür dilerim.
Korkmasa gelirsen küstüm. Korkuyorsun işte boş yere. Biz şimdi bak nasıl ölüyoruz. Bir daha beş kez öleceğiz, tamam mı? Ondan sonra biz farklı bir şekilde öleceğiz.
Granny yanımızda değil mi?
Hı hı. Ben bir kez Granny'yi bitirdim.
Hmm. Korkunç muydu?
Hı. Hiç ölmedim çünkü.
Osmanlı tokat yedik.
Hadi şimdi beş kez daha ölelim. Tamam mı?
Bitti mi şimdi oyun yani?
Hı hı. Şimdi beş kez daha öleceğiz, tamam mı?
Bir şey, her beş kez öldüğümüzde farklı bir öldürme şekli uyguluyoruz.
Hadi hadi uzan.
Kamera bizi duymuyor değil mi?
Yok yok otur.
Şu şarkıyı biliyorum Granny.
Bu arada sana kötü bir haberim var.
Ne?
Kamera bizi.
Hangi kamera? Git ya.
Gerçekten kamera kamera var. Bizi dinleyebiliyor ve bizle konuşabiliyor.
Kim? Buradaki kamera.
Hı hı.
Ha. Görüyorum.
Bizle konuşabiliyor da.
Yoksa çok hiç korkmadım bile.
Hayır yapma.
Ayşe
Herkese söylüyor pırt yaptı gibi.
Ya yapmadım.
<laughs> Konuşma. Bu arada bir şey mi? Bu oyunu bitirdiğinde gökyüzünü görüyorsun.
Çek birazdan arkadaşlar. Bence hızlı olalım. Granny oyunu bitirmemiz lazım.
O, o da gelsin, biz de oynasın.
Evet. Bu arada hani benim e, ikiz e, ablarım vardı ya.
Hı hı.
İşte onlarla birlikte Granny oynuyorduk. Ve dondurmacı amca var ya, biraz da onda oynayalım. Korkunç var ya. Ben onu oynuyorum sürekli.
Dur dur dur.
Gel abla.